Efendi, sayın milletvekillerimiz, kıymetli büyüğümüz, sayın valimiz, il başkanımız, sayın garnizon komutanımız, birlikte çalışmaktan şeref ve onur duyduğum Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli hemşerilerim, basının güzide mensupları, çok güzel bir gün yaşıyoruz. Asrın felaketinin yaşandığından sonra bugün çok kıymetli milletvekillerimize, il başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, GASKİ Genel Müdürlüğü'ne, emeğe geçen herkese diyorum ki su gibi aziz olasınız. Bu dünyada da öbür dünyada da herkese su gerek. Allah e, Cumhurbaşkanımızı, Cumhurbaşkanlığı Merkezi Hükümet Sistemimizi, Cumhurbaşkanımıza önce istikbalimiz ve istikbalimiz diyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımıza da Cenab-ı Allah sağlık ve afiyet versin. İlçemizin uzun yıllardan beri temel sorunlarından bir tanesi Helete'deki kaynak suyunun Pazarcık'a verilmesi. Biz siyasetçiler olarak sahaya, araziye çıktığımız zaman hemşehrilerimizin ilk sözü Helete kaynak suyu ne zaman verilecek? Evet, bugün beklenen gün geldi. Sayın büyüklerimiz butona basarak inşallah Teala Pazarcık'ta hemşehrilerimizi kaynak suyuna kavuşturuyoruz. İkinci problem küçük sanayi sitesiydi. Cumhurbaşkanlığı Merkezi Hükümet Sistemimize ve Çevre Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz. Pazarcık'ın köklü sorunları böylece gidermiş oluyor. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım'la beraber ilçe merkezinde altmış beş kilometre sıcak asfalt, bir haftadan beri altı kilometre bitmek üzere, mahallelerimizde de üç yüz kilometre sathi kaplama. Bunların hepsi grup yollar bitti. Huzurunuzda Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Çok büyük bir hadis. Bir ilçeye üç yüz kilometre sathi kaplama, mahalle grup yollarına, ilçe merkezine altmış beş kilometre sıcak asfalt. Bir kilometre sıcak asfalt Sayın Grup Başkan Vekilim üç milyona tekamül ediyor. Büyük bir hadis. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi sahaya çıktığımız zaman ilçemizin en önemli sorunlarından bir tanesi çevre yolu. Bu konuda da Sayın Bakanımıza, milletvekillerimize konuyu ilettik. Ulaştırma Bakanlığı nezdinde çalışmalarımız devam ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyor. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Arz ederim Sayın Başkanım.